Merhaba ekran başındaki sevgili seyirciler. Bugün iki kahve arası programımızda biraz farklı bir yolculuğa çıkacağız. Bugünün 10 Kasım olması dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün sevdiği, gitmekten keyif aldığı mekanlara gideceğiz. Elbette bunların başında Pera Palas Oteli var. Perapalas Palas Oteli Atatürk'ün cephelerden döndüğü zaman ikinci ev olarak kullandığı bir mekandı. Bu nedenle ilk kahvemizi burada içiyoruz ve atamızın izinde İstanbul turumuza başlıyoruz. Müzik Onlarında dünyaca ünlü tren seferi Orient Express ile Paris'ten İstanbul'a gelen konukların aynı alıştırdıkları standartlarda konaklayabilmeleri için Pera Palace Otel inşa edildi. Zamanında küçük Avrupa olarak bilinen Pera Palace Otel, Osmanlı Sarayı dışında ilk elektrik çekilen ve sıcak su verilen yapıydı. Pera Palace Otel dünyaca ünlü birçok değerli ismi ağırladı. Ama tabii ki bunların en başında Mustafa Kemal Atatürk var. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün o muhteşem Haliç manzaralı odasına gidiyoruz. Müzik 1918 yılında Suriye cephesinden dönen Mustafa Kemal Paşa Pera Palas Otel'e yerleşti. Her geldiğinde kaldığı 101 numaralı odadayız. Muhteşem Haliç manzarası olan Pera 101 numaralı oda artık merak eden herkese açık. Ziyaret edebilirsiniz Pera Palas'ta ikinci katta. Buraya geldiğiniz zaman tüyleriniz diken diken olacak ve Atatürk'ün neden sürekli bu odaya geri gel... Atatürk'ten sonra birçok cumhurbaşkanı Kenan Evren dönemine kadar burayı yazlık konut olarak kullandı daha sonra 1993 yılından itibaren Milli Saraylara Teslim edilen Atatürk Deniz Köşkü ziyaretçileri Atatürk Müzesi olarak açıldı. Biz de şimdi bu müzeyi gezeceğiz ve sizlerle de bunu paylaşmak üzere yola çıkıyoruz. Atatürk Deniz Köşkü'ne girer girmez sizi koskocaman bir yemek odası ve oturma odası karşılıyor. Ortadaki büyük yemek odasında Atatürk sadece keyifli yemekler yememiş, aynı zamanda çok önemli misafirleriyle önemli toplantılar da gerçekleştirmiş ki bunlardan biri de Kral 8. Edward. Buraya girdiğiniz zaman deniz üzerinde konumlandırıldığı için zaten yine muhteşem bir deniz manzarası ve önünde bir oturma grubu görüyorsunuz. Hemen yanda bir çerçeve içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün İsmet İnönü ile çay keyfi yaparken özel ve güzel bir fotoğrafı var. Aynı zamanda yemek servislerinde kullanılan gümüş takımları ve porselenleri de muhafaza etmişler ve gelen ziyaretçilerin göre odasının hemen yanında bir misafir odası var. Genelde burada kız kardeşi Makbule Hanım kalırdı. Güzel bir pirinç yatak ve duvarda Atatürk'ün burada geçirdiği vakitleri anlatan fotoğraflar var. Fotoğraflardan da anlaşılacağı gibi Atatürk kürek çekerken, yüzerken hep halkın içindeydi ve bu güzel günleri ve bu güzel fotoğrafları mutlaka görmelisiniz. Atatürk'ün Florya'da çekilmiş unutulmaz fotoğraflarının çoğunda yanında Ülkü vardır. Birlikte denize girerken ve kumsalda oynarken. Geldik şimdi Ülkü'nün odasına. Manevi kızı Ülkü'nün odası iki bölümden oluşuyor. Ülkü'nün beşiğinin olduğu oda ve annesinin kaldığı oda ve yatak. İpekten yapılmış el yapımı bir elbise var ki Ülkü Hanım, rahmetli Ülkü Hanım müzeye onu birkaç yıl önce hediye etmiş. Aynı zamanda çok hoşunuza gidecek el yapımı bir tekne var ki onu da muhakkak görmelisiniz. Ve geldik Atatürk Deniz Köşkü'nün bir başka odasına. Değerli ve kıymetli misafirlerini ağırladığı bir başka oda. Bu odanın özelliği köşkün en ucunda olması ve kendine ait banyo ve lavabosunun bulunması. Tüm eşyalar orijinal olarak muhafaza edilmiş. Buraya geldiğiniz zaman bu odadan da geçeceksiniz elbette. Mısır Çarşısı'nın ana kapısından, Eminönü kapısından içeri girer girmez soldaki kapıdan devam eder ve dindik, dar, Çinilerle bezenmiş merdivenden yukarı çıkarsanız Atatürk'ün en sevdiği restoranlardan birini Pandeli Restoran'a ulaşırsınız. Atatürk burayı sadece subay olarak değil, Cumhurbaşkanı olarak da gelip o lezzetli yemeklerinden yemiş ve en sevdiği restoran olduğunda çok kez dile getirmiş. Şimdi yukarı çıkıyoruz ve sizi o güzel restorana getiriyoruz. Çarşısının üst katı Pandeli Restorant'tayız. Pandeli Restoran'ın sahiplerinden ve ortaklarından diyorum sevgili Cemal Bey bize zaman ayırdı. Ya teşekkür ederim. Sizin gibi böyle hanımefendiler, beyefendiler gelip de bizimle sohbet ettikten sonra Halil'le size muhakkak iyi bir yer, zaman ayıracağız. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu kadar özel, bu kadar güzel bir mekanda bir de sahibi ve bu... Bütün bu süreçte bir tarihe böyle tanıklık ettiniz, inanılmaz isimleri ağırladınız. E, o yüzden bugün sizinle böyle aynı masada, bu mekanda oturmak ya, biz çok biz keyifli. De, biz de gurur duyuyoruz bizlere. Güzel anıları, o geçmiş güzel kişileri anlatmak çok güzel bir şey olur. Peki, size soracağım çok fazla isim var. Dünyanın çok önemli siyasetçileri, sanatçıları, çok fazla insan geldi ama bugün 10 Kasım bölümü çektiğimiz için tabii ki size Atatürk'ü sorarak başlamak istiyoruz. Aa, çok, teşekkür, çok teşekkür ederim. Atatürk'ün anıları daha çok benim ustam olan Pandilli ile vardı. Çünkü o ona eşit olarak birbirlerine eşittiler. O zaman Atatürk kolbaşıydı. Yani Atatürk tam şey değildi ve mü müthiş dostlukları vardı gelirdi rahmetli Atatürk gelir yemeğini yerdi. Kandiliğe öderdi parasını giderdi. Bu zamanla dostluk daha büyüyor böyle. Atatürk diyor ki Fandili, ya Fandili artık bunu böyle ben boyuna para üzerimde bulunmaz. Yaz aydan aya sana ödeyeyim. E Fandili de olur ya diyor <laughs> Kemal diyor Atatürk o zaman ismi daha Atatürk güncel demiyor. Kemal diye tanışıyorlar. Kemal diyor olur diyor bana. <laughs> Türkiye'yi kurtarıyor yıllar geçiyor. Ya diyor ki benim bir dostum vardı diyor. Atatürk oluyor o zaman. Artık Türk Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı. <laughs> Ve biraz oturtuyoruz her şeyi yerine yerine. Ya benim bir dostum vardı pandeli diyor İstanbul'da. Ben onu görmek isterim diyor diyor Atatürk. Ve o zaman Böyle taksi falan yok bu. Affedersin at, at arabaları var sokaklarda. Çamurlu bu sokaklar böyle. Olduğu gibi geliyor onun da bir şeyi araba vardı. At arabası değil de şey yani otomobil arabası vardı. Ondan geliyor. Koruması da öyle çok koruma falan yok. Bir iki kişiyle beraber geliyor. Atatürk günü e, pandili tezgahta da çalışıyor. Sırtında beyaz gömle, başında şeyi. Orada yemek veriyor misafirlerine bir taraftan çalışıyor. Bir taraftan da kapıdan içeriye Atatürk kapıdan içeri giriyor. Giriyor pandili yine çalışıyor. Merhaba diyor pandili falan. O da dönüyor bir Atatürk'ü görünce, merhaba Kemal diyor. <laughs> ya Atatürk kendi kendine diyor ki, ya beni hala da o kolbaşı hesaplıyor. O Kemal hesaplıyor beni. Oradaki arkadaşlarına diyor ki, sakın ha bir şey söylemeyin. Yemeğinizi oturun yiyin. Bir şey hiç söylemeyin. Tabii oturuyorlar, yemeklerini yiyorlar. Hesabını da ödüyor. Kapıdan çıkarken diyor ki, Anneli yaz ay başı veririm. Olur ve Kemal diyorum. Aynı güzel. Değil <laughs> mi? Anılara bak ne kadar anılar. Ne kadar güzel. Ama Atatürk'ün büyüklüğüne bak. Kalkıyor o, o kargaşada her şeyi şey diyor o dostluğu unutmuyor. Dostluk çok mühim şeydir. Öyle bazılarında dostluk ama an geçici olur ama da çok dostlukları çok mühim diyor. Ondan sonra devam ediyor yine gelip gidiyordu. Olumsuz kurabiyeniz varmış. Atatürk onu e, sipariş edermiş eğer doğru okudum ve dersimi. dersini. E, trenle Ankara'ya gidermiş ve misafirlerine o kurabiyeden ikram edermiş. Doğru mu? Muhakkak ki size de ikram edeceğim de şimdi. Ay teşekkür Keş ederim. Keşke Atatürk'ün anısı olsa da orada evi ev var olsaydı da oraya da gönderseydim. O, o gönderdiğim kurabiyeleri trenle nasıl gönderiyordum da yine gönderseydim aynı kurabiyeleri oraya. Ha. Çok o kurabiyeleri çok severdi. <laughs> Büyüleyici mimarisi, nefes kesen manzarası ve etkileyici bahçesiyle Dolma Bahçe Sarayı'ndayız. Has Bahçe bölümünde, Selamlık kısmında. Atatürk belki de bu yoldan defalarca geçti. Aklında ve kalbinde memleket meseleleriyle. Kalbinde ve aklında Atatürk'ün memleket vardı. Bizlerin de her zaman Atatürk. Bugün burada Atatürk'ü anmak için, bir kez daha onun izinde yürümek için bulunuyoruz. Şimdi sizi güzel bir Dolma Bahçe turuna çıkarıyoruz. etkileyen hikayenin yaşandığı yerdeyiz. Dolmabahçe Sarayı'nda, Boğaz kenarında, sahilde. 29 Ekim 1938, Atatürk'ün hayatta olduğu son Cumhuriyet Bayramı. O sene doktorların uyalarından dolayı ve sağlık sorunlarından dolayı Atatürk kutlamalara katılamadı ve Dolmabahçe Sarayı'ndaydı. Ama Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerinin gönlü el vermedi ve kutlama dönüşü vapurda kaptana dümeni çevir dediler. Kimi denize atlayarak, boğazda yüzerek, kimi de buraya yaklaşarak dağ başını duman almış marşını söylediler. Bütün Beşiktaş inledi diyorlar ve Atatürk gücünü toplayıp balkona çıkarak öğrencilere el salladı ve sevgi Selin'e karşılık verdi. Ne yazık ki artık Dolmabahçe Sarayı'nda Atatürk yok ama her sene binlerce Atatürk seven özellikle 10 Kasım'da Dolman Abdülaziz döneminde Osmanlı çalışanları için inşa edilen lojmanlardı. Artık bambaşka bir çehreye sahip ama bu evlerden biri var ki sadece İstanbullular değil Türkiye içinde çok değerli. Çünkü bir zamanlar Atatürk, annesi ve kız kardeşi bu evde kiralamışlar ve yaşamışlar. Ama daha güzel ve doğru bilgi vermek için müze müdürü çok sevgili Mahir Bey yanımda. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bir İstanbul, Atatürk'ün izinde bir İstanbul turu yapıyoruz bugün. Evet. 10 Kasım olması dolayısıyla. Annesine ne kadar düşkün olduğunu Atatürk'ün hepimiz biliyoruz. O yüzden buraya uğramamak olmazdı. Size şunu sormak istiyorum, buraya gelmek isteyen, ziyaret etmek isteyenler ...nelerle karşılaşıyorlar, neleri görebiliyorlar buraya geldiklerinde? Biz bu müzeyi tasarlarken öncelikli olarak... ...Atatürk'ün ve ailesinin yaşadığı bir yerde... ...Atatürk'ün özel dünyasında olduğu bir yerde... ...daha fazlasıyla onun özel dünyası ve bu dönem... ...ara kestiğinde yaşadıklarını bir çerçeve içerisinde anlatmayı tercih ettik. Yaklaşık 20 tane temamız, 16 ve 6 küçük odalar ve koridorlarla beraber büyük bir mekanımız var ve bu mekanın tamamında anlatabildiğimiz kadar fazla bilgiyi değişik medyalar aracıyla anlatmaya çalıştık. E, gündelik hayatlarındaki bütün detayları yaşadıkları, belki düşündükleri, umut ettikleri, üzüldükleri mekanı paylaşmayı vaat ediyor bu müze. E, i̇nsanlar buraya geldikleri zaman bu aurayı, bu mekanı e, kendi hayal dünyalarında ve buradaki müzenin destekleyicisi bir destekleyici bilgisiyle e, Mustafa Kemal'le aynı ortamı yaşamak, annesiyle aynı ortamı yaşamak gibi bir e, ...bir fırsata erişmiş oluyor. Biz de i̇şte bugünkü zaten çekimlerimizde bunu yapmayı çok istedik. Girdiğimiz anda gerçekten etkilendik. Bir kere çok bakımlı, çok insanın içinde hem açan, yani hem tarih kokuyor... ...hem de çok dikkatle ve özenle muhafaza edildiği de çok belli restore edilirken. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Duvarları biz de demin odaları gezerken... ...yani Moda Deniz Kulübü'nden fotoğrafları da var, Florya Plajı'ndan da var, Akaretler'den... ...yani birçok, yine İstanbul'la ilgili olduğu için programımız bugün. Bizim için de güzel oldu. Çok güzel fotoğraflar var. Çok emek var. Çok sağ olun. Evet İstanbul'daki turumuz devam ediyor. Atatürk'ün kalbinin ve yüreğinin dokunduğu yerlerden birinden daha geçtik. Ve devam ediyoruz. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Atatürk'ün sevdiği yerleri gezerken hayattaki en büyük aşklarından annesinin yaşadığı akaretlere uğramamak olmazdı. Şu anda akaretlerde, sıra evlerde güzel bir evin bahçesindeyiz. Atatürk'le ilgili, sıra evlerle ilgili, İstanbul'la ilgili soru sorabileceğimiz birçok uzman alanında uzman çok kişi vardı ama ben müsaadenizle farklı birini seçtim. O da tam bir cumhuriyet kadını, cumhuriyet çocuğu anneannem Nihal Acar. O, teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için. Rica ederim. Kimin aklına gelirdi bir gün doğup büyüdüğünüz yerin bahçesinde torununuz büyüyecek ve sizinle röportaj yapacak? Hiç gelmezdi. Zübeyde Hanım'a çok sık geliyor muydu Atatürk? Çok bir kere bir nadir görüşünüz mü? Yani mı? ben görmedim. Yalnız geçerken arabayla durup Mürtel Ekralı'na işte burası anne, benim annemin evi dediğini biliyorum. Şahit oldum Herkes Atatürk'ün geleceğini galiba çok önceden duyup evet toplanmıştı evet. o gün. Yokuşta böyle insanlar dizilmişti. Ben de evden aşağıya koşarak indim çünkü yokuşun başında gördüm kortejin geldiğini. Neredeyse yuvarlanır gibi yine hemen en önde ve onun çok anlamlı mavi gözlerini görebildim. 10 Kasım yıllar yıllar geçti ama hala ...yani o dokuzu beş geçe Atatürk'ün gözlerini sizin gibi görmüş olan da... ...annesi görmüş olan da, hiç görmemiş ve duymuş olan ben de... E aynı üzüntüyü, aynı hisleri hissediyoruz. Yıllarca ağladık. Hatta senelerce diyeceğim. Çünkü her törende, tekrarlanışında... ...ki birinde bana bayrak tutturmuşlardı, boyun da uzun olmadığı için... Artık o bayrağı canım çıkmıştı tutana kadar. Fakat bütün o törenlerde devamlı ağladık. Yani bu kadar sevilen bir insan dünyaya az gelmiştir zannediyorum. Ben de biz aramızda bir kuşak, üçüncü nesille birinci nesil zaten bir araya geliyoruz ve aynı kişi için aynı güzellikleri konuşuyoruz. Bu da çok güzel bir şey. O yüzden teşekkür ediyorum. Rica ederim müsaade edip de bunları söylememe vesile olduğunuz için size ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Ay you, Naniş. 1899 yılında vapura binerek Selanik'ten İstanbul'a gelen Mustafa Kemal Atatürk'ü bu büyüleyen şehir ne yazık ki son nefesini verdiği şehir oldu. Arkamızda Dolmabahçe Sarayı var. Muhteşem bir mimariye sahip, inanılmaz bir tarihe tanıklık etmiş ama birçoğumuz için Dolmabahçe Sarayı deyince ne yazık ki Mustafa Kemal Atatürk'ün son nefesini verdiği yer olarak akılda kaldı. 9'u 5 keçe her sene Türk bayrağılı örtülü Odasında ona sevgisini dile getiren binlerce insanla dolup taşan Bahçe Sarayı. Bugün Atatürk'ün izinde onun sevdiği, onun yaşadığı, onun keyif aldığı bir İstanbul turu yapmaya çalıştık. Gidebildiğimiz yaşadığı yerlere gittik. Ama gönül isterdi ki sizinle okuyup paylaşmak istediğimiz çok daha fazla yer vardı. Onları paylaşabilseydik. Ama ne yazık ki o yerlerin yerine neon ışıklı e, kafeler, kafeteryalar ve mağazalar almış durumda. Çok yer vardı okuyup heyecanla aradığımız, gitmek istediğimiz ama ne yazık ki yerinde değildi. Bu ve bunun gibi sadece Atatürk'ün değil çok fazla güzellik İstanbul'da yok oluyor. Umarız ki bu böyle devam etmez. Atamızı sevgiyle, saygıyla anıyoruz ve haftaya yepyeni bir iki kahve arasında görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.